Kadınlarda doğurganlık genellikle ergenlik döneminin başlangıcından itibaren başlar ve menopozla birlikte sona erer. Ancak doğurganlık süreci her kadında aynı değildir. Peki bu süreç neye göre şekillenir?
Kadınların doğdukları anda aslında bir yumurta rezervleri, bir yumurta depoları oluyor. Ve her ay adet döngüleri başladığında buradaki yumurta depolarını kullanarak, tüketerek gitgide menopoza doğru ilerleyen süreçte doğurganlık süreçlerini tamamlamış oluyorlar. Yumurta sayısı bizim için çok kıymetli ve maalesef her kadında aynı değil. Erkeklerden çok ayrışıyor bu durumda kadınlar. Erkekler yeni sperm oluşturup bunu her ay yeniden üretip kullanırken kadınlar bir nevi doğuştan gelen kaderlerini yaşıyorlar.
Gelecekte çocuk sahibi olmayı planlayan ancak yumurtalık rezervi azalmış olan kadınlar yumurtalıklarını dondurmayı düşünebilirler.
Kadınlar yumurtalık rezervi düşmeye başladıysa bunu korumak adına yumurtalarını dondurabilirler. İlerleyen yaşlarda bu yumurtaları kullanmak istediklerinde dondurulan yumurtalar çözdürülüyor ve istenilen şekilde kullanılabiliyor. 37 yaş üstü kadınlarda yumurtaları dondurma gerçekten çok güzel bir seçenek. Bu sayede ilerleyen yaşlarda yapılan evliliklerde yumurtaların hem genetik hastalıklar açısından daha erken yaşlardaki risklerine maruz kalıyorlar, hem de azalan yumurta sayısından kaçınıp daha çok yumurtayı elde edip daha çok gebelik şansı elde edebiliyorlar. Yumurta dondurma işlemi yapılırken aslında sayı çok kıymetli. O yüzden de hastalarımız geldiği zaman hemen yumurta dondurma işlemine girişmeden önce yumurta sayısını arttırıcı tedaviler uygulamak da gerekebiliyor bazen. Yumurta dondurma işleminde ideal sayı 8 olarak verilebilir. 8 yumurtaya ulaştıktan sonra toplama işlemi için yeterli sayıya ulaşmış oluyoruz. Tabii ki normalde bekar bir kız doğurganlığını sorgulama yoluna çoğu zaman gitmiyor. Bu hastalar özel ihtiyaçlarda, örneğin bir kanser tedavisinde radyoterapi alacaklarsa ya da ailede erken menopoz öyküsü gibi özel durumlar varsa ayrıca incelenip yakalanıyorlar. Ya da böyle bir durumla karşılaşmamak adına önlem amaçlı bu konuyu araştırabiliyorlar. Hastalara böyle bir seçeneğin olduğunu mutlaka hatırlatmak gerekiyor.